Merhaba, Hazar'ı uyuttuğuma göre şu an lor peyniri yapımına başlayabilirim. Şu an Hazar az yediği için 400 ya da 300-400 mililitre sütten yapıyorum. Sütümü kaynamaya koydum. Kaynadıktan sonra tekrar diğer aşamalarını göstereceğim. Evet, sütüm yeterince kaynadı. İçine şimdi bir tatlı kaşığı tereyağı koyacağım. Sonra bir kaç damla limon ve kesilmesi için de küçük bir kase, şu kadar bir kase yoğurt ilave edeceğim. Ve karıştırmaya devam edeceğim. Gördüğünüz gibi hemen kısa bir sürede süt kesildi. Şimdi bunu süzüp peynir altı suyunu atmayacağım. Çünkü onu bisküvilerinde veya yemeklerinde buz kalıbına koyup buz olarak içine atıyorum. Ve peynirimiz hazır.